Haberde de aktardık, EYT çalışmalarında artık sona gelindi. Aralık ayında meclise gidecek. Bunun yerinde asgari ücret de merakla bekleniyor. O da artık eli kulağında ki dün önemli bir zirve vardı. Az önce de bahsettik. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve iki bakan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le Maliye Bakanı Nurettin Nebati bir araya geldi. Bu konular kapsamlı olarak görüşüldü ama EYT konusunu detaylıca konuşmak gerekiyor. Bunun yanında asgari ücreti de konuşacağız tabii. Birçok soru var akıllarda. Yeminli Mali Müşavir Sayın Muhammet Bayram karşımızda. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Gökhan Bey, iyi yayınlar, günaydın.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin dün açıklamalarda bulundu. Tabii birçok soruyu da beraberinde getirdi. Çalışmalar hala devam ediyor ama genel olarak nasıl bir düzenleme üzerinde duruluyor? Prim ve yıl, bu değişmeyecek iki faktör, bunu biliyoruz ama örneğin yaş sınırı çok konuşulan bir konu. Sizin öngörünüz nedir EYT ile ilgili?
EYT çalışmasının başından beri aslında müdahiliz olaylara ve devamlı konuşuruz. Ekranlarınızda da aynı şekilde. Burada çalışma grubu kuruldu. Bu çalışma grubu neticesinde işte Hollanda modeli vardı, Finlandiya modeli vardı, kademeli emeklilik olsa ne olurdu, emekli olanlar çalışmaya devam ederse ne olurdu ve bununla beraber de çalışma grubunda çeşitli bakanlıklardan kişiler katıldı. Biz en baştan söylemiş olduğumuz gibi bu sayının 5 milyon, 6 milyon sayıların değil, ilk etapta 1,5 milyon kişi olacağını söylemiştik. Neden? Burada 3 tane şart var Gökhan Bey emekli olabilmek için. Burada en önemli şey tarih olarak milat kabul edeceğimiz 8 Eylül 1999 tarihi ve öncesinde işe girenler, sigorta başlangıcı olanlar burada EYT'li kabul etsin kendini. Daha sonra bununla beraber 5000 prim gün sayısı dolduranlar var. 4A'ya göre, yani SSK'ya göre, Bağkur emekli sandığına göre de kadınlar 7200 prim gün sayısını, erkekler 9000 emekli prim gün sayısı doldurursa emekli. Bununla beraber yaş şartı da vardı. Şimdi bu yaş şartı EYT'nin zaten kaldırılması istediği konu. EYT'ler diyor ki 9 Eylül 99 tarihinde bize bir yasa çıktı. Bununla beraber yaş şartı geldi. Aleyhe olan bir kanundu. Bu geriye yürümesin. Şu an gelinen itibariyle hükümetimizin, devletimizin çalışmalarıyla beraber burada en son noktada nihai olarak yaş şartının ortadan kaldırılacağını söyleyebiliriz. Ki Sayın Bakan da zaten bunu telaffuz etti. Sayın Cumhurbaşkanı da bu yasanın yasalaşacağını söyledi. Şu an itibariyle yaş şartı gibi bir düzenleme söz konusu değil. Gelmesi ihtimalinde çok düşük bir ihtimal de olsa gelmesi ihtimalinde bu arada sıkışmış olan kişiler var Gökhan Bey. 48 ila 50 yaşlarında kişiler. O kişiler emekli olacak. Zaten bu sayı 1,5 milyon, 1 milyon 600 bin kişi. Hatta Sayın Bakan konuşmasının devamında şunu da söyledi. Bu süre daha var. Biz Haziran'da bu süre 1,5 milyondu. Biz şu ana geldik Kasım'a, bunun aralığa. Bununla beraber yasalaşana kadar bu 2 milyon kişiye yaklaşacak dedi. O yüzden burada 5000 prim gün sayısına sahip olan kişiler ilk önce onu tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi vatandaşlarımıza çağrımız olsun. EYT yasası artık son düzenlemesine artık gelindi. Aralıkta bütçe görüşmesinin hemen sonrasında meclise sevk edilecek bu yasa. Bununla beraber de Ocak'ta yasalaşacak. Öyle bekliyoruz. Bununla beraber vatandaşlarımız ne yapmalı? E-Devlet sistemine giriş yapmalı ya da SGK uygulaması üzerine giriş yapmalı. Ben ne zaman emekli olurum uygulaması var Gökhan Bey. Bununla beraber giriş yaptıklarıyla beraber hangi iş yerinde ne kadar prim gün sayısı yattı, prim gün sayısı eksik var mı buna bir bakmalılar. Çünkü o 1,5 milyon kişi hem sigorta süresini doldurmuş kişi hemen emekli olacaklar hem de primini doldurmuş kişiler. Diğerleri kademeli bir şekilde primini doldurdukça, sigorta süresini doldurdukça emekli olacak. Ola ki 5000 prim gün sayısından daha az bir prim gün sayısı var. Bazı borçlanmalar var Gökhan Bey. Size sıklıkla sorular geliyordur muhtemelen bununla alakalı. Mesela askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması, memurların yıllık izin borçlanması, yine aynı şekilde tutuklu hükümlerin borçlanması var. Doktorların eğitim için yurt dışına geçirdiği süreler var. Bununla beraber bu EYT'ye ilişkin hazırlık yapabilirler. Hatta ve hatta SGK'nın bir uygulaması var. Emekli olursam ne kadar maaş alırım? Çokça soru geliyor. Vatandaşlarımız cep telefonlarına girerek bu sistemlere ulaşabilirler Gökhan Bey.
Peki. Bir alt sınır olmayacak gibi görünüyor yaş sınırı. Yani çok büyük bir ihtimalle bunu biliyoruz. Siz de altını çizdiniz ama bir kafa karışıklığını gidermek adına 18 yaş baz alınıyor değil mi? Yıl bakıldığında. Yani 18 yaşının altında çalışmaya başlamış olanlar prim günü ekleniyor. Ama 18 yaşından itibaren 25 erkeklerde örneğin eklersek 43 yaşın altında bir emeklilik söz konusu değil gibi görünüyor.
Evet.
Doğal olarak bir alt sınır var değil mi orada?
Çok doğru söylediniz Gökhan Bey. Prim gün sayısı 18 yaşından önce çalışmaya başlamış olsa dahi prim günleri sayılıyor. Ama sigortalı süresi var bizim söylediğimiz. Kadınlarda 20 yıl, erkekler 25 yıl. Onun hesabında 18 yaşından sonraki çalışma süreleri dikkate alıyor. Yani şu anda kadınlarımız zaten 899 tarih en son tarih ya, milat ya. Zaten kadınlarımız bu süreyi doldurdu. Erkeklerse yine 850-99 tane işe başlamış olduğunu farz edelim. 25 yıl olacağı için 2024'te emekli olacaklar. Mesela 97 yılında işe başlayan, 897 yılında işe başlayan bir erkek 2022'nin sonunda emekli olmuş sayılacak yani.
Peki. Bağkur'la SSK arasında prim gününde bir farklılık var. O adaletsizlik giderilir mi yapılan çalışmayla birlikte?
Gökhan Bey, zaten bu EYT çalışmasının uzun sürmesinin nedeni de bir nedeni de bu. Çünkü çeşitli sigorta kollarından bazı adaletsizlikler mevcut. Yine Bağkur'da ihya sorunları var. Stajyerlerin sorunu var. Bununla beraber zaten toplu bir şekilde sigorta sisteminde bir bozukluk var. En son zaten sigorta sistemi toplulaştırmış, daha kötüydü. AK Parti hükümeti 2002 yılında göreve geldiği ilk günden itibaren hemen sigorta sistemine el attı ve sağlık sistemine el attı. Bununla beraber konjonktür değişti, yine geldik bugünlere. Şimdi SSK'lılar 5000 prim sayısı emekli oluyor. Onu çalıştıran işveren Bağkurlu hem emekli olursa ondan daha düşük maaş alıyor hem de daha geç emekli oluyor. Bu bir adaletsizlik. O yüzden bunun zaten Sayın Cumhurbaşkanı buna ilişkin ben Sayın Vedat Bilgin'e buna ilişkin bakanımıza talimat verdim. Buna da çalışmalı gerektiğini söyledim dedi. Bununla alakalı da başka bir düzenleme bekliyoruz Gökhan Bey. Sigorta sisteminin daha şeffaflaştırması, daha basitleştirilmesi. Çünkü vatandaşlarımız her yerde bize sorular soruyor. Ya ben ne zaman emekli olurum? Benim sigorta primim kaçtan? Kısmi emeklilik olursa ne? Çünkü karman çorman olmuş. 4A'sı var, 4B'si var, 4C'si var. O yüzden bunu sadeleştirmesi gerekiyor. Ve insanlar işe girdiklerinde 20 yıl sonra, 25 yıl sonra ne zaman emekli olacaklarını görmeliler.
Hı hı.
O yüzden daha şeffaf bir düzene geçecek.
Şöyle özel durumlar da oluyor. Bağkur demişken işte örneğin 96 yılı girişti, SGK girişti, SSK girişti. Sonrasında eksik primi var diyelim bir kişinin. Örneğin 3700 günü var ama 2008-2009 yılında o yıllarda Bağkur girişi yapılmış. Bağkur'la bu tamamlanabilir mi gibi sorular da geliyor. Buna ilişkin ne dersiniz?
Evet Gökhan Bey, çok istisnai bir soruyu sordunuz. Bu da çok önemli. Kişiler son 1261 gün nerede çalıştıysa oradan emekli oluyor. Yani 3,5 yıldan bir gün daha fazla hangisinde çalıştıysa, SSK çalıştıysa SSK'lı, Bağkur çalıştıysa Bağkur'lar emekli olur. Ama burada ince bir nüans var. Şimdi biz aylık bağlanma oranları değişti Gökhan Bey. 2000 öncesi emekli olanlar, siz de çevrenizden duyuyorsunuz, daha fazla emekli maaşı alıyor. Yani neden? O zaman aylık bağlanma oranı daha fazla. 2000 ila 2008 yılında aylık bağlanma oranları kısmi olarak düştü ve bununla beraber büyüme oranı katsayısı geldi hesaplamaya. Yine bununla beraber kişi 2000 öncesi 5000 lira emekli aylığı alıyorsa, ben misal olarak veriyorum, 4900 almaya başladı. 2008'den sonra yapılan düzenlemeyle beraber emeklilik maaşı daha da fazla düştü. Bununla beraber vatandaşımız bir borçlanma yapacaksa, 2000 öncesi borçlanmaları varsa onlar yapsınlar. Bir de Gökhan Bey izninizle bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi 1 Ocak itibariyle, yeni yıl itibariyle asgari ücretin düzeyinde bir artış göreceğiz. İnşallah birazdan da onu da konuşacağız. En az %40'lık bir artış bekliyoruz. Bu borçlanmaların tutarları, yani SGK borçlanmaların tutarları asgari ücretin düzeyine göre belirleniyor. Yani şu anda 100 liraya bir askerlik borçlaması yapabilecekse vatandaşımız sene başı itibariyle 140 lira yapacak. O yüzden daha fazla maliyete katlanmaması gerekiyor. Şimdi de E-Devlet uygulamana girsinler, SGK uygulamana girsinler, ne kadar prim yüksekliği olduklarına baksınlar. Varsa eğer boşlukları borçlanma yoluna gitsinler.
Yani %40'lık daha fazla bir borçlanma çıkabilir. Bunun önüne geçmek adına herhalde.
Söz konusu. Evet. 1 Ocak itibariyle yeni asgari ücretle beraber daha fazla borçlanacaklar çünkü.
Peki. Bir özel durumda, daha doğrusu pandemi dönemi için geçerli. Kısa çalışma ödeneği alınmıştı. Bunların borçlanması ile ilgili bir detay, borçlanabilirler mi? Buna ilişkin bir duyum, detay var mı?
Maalesef kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteğiyle alakalı borçlanma söz konusu değil. SGK kanununa göre borçlanma söz konusu değil. Uzun bir süre boyunca kısa çalışma ödeneğinden faydalanıldı. 1,5 yıla vardı. Zaten devletimiz burada işverenlerimize istihdam sağlamaya devam etsin.
Çalışanlar işlerini kaybetmesin diye kısa çalışma ödeneklerini verdi. Çok çabuk unutuyoruz ama çok büyük desteklerdi. Bununla beraber de evet sigorta borçlanması olabilir mi? Olabilir. Sonuçta kişiler de çalıştı, evden çalıştı da kısmi çalıştı. Bu EYT yasasına konulacak bir madde düzenlenebilir Gökhan Bey. Yine işveren konusunu açmışken kıdem tazminatla alakalı bir durum daha var. Şimdi işverenlerimizin de çağrıda bulunuyor. Sene başı itibariyle hem asgari ücret artacak hem de EYT kapsamında toplu emeklilikler olacak Gökhan Bey. Yani normal şartlarda yılda birkaç kişi emekli olacakken EYT ile beraber toplu bir şekilde emeklilik söz konusu. Bir de emeklilik, evet işverenle alakalı böyle bir yük eyvallah ama bu yük hafifletilebilir.
İşverene büyük büyük.
Şimdi burada işverenlerimizin bazı talepleri var. Zaten emeklilik burada çok sorular geliyor. Yani bizi işverenlerimiz zorunlu bir şekilde emekli yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Vatandaşlarımızın bu kendi hakkı. Eğer isterlerse emekli olur, isterse emekli olmazlar. Ama işveren işten çıkartabilir. Kıdem tazminatı verebilir, o ayrı mesele. Şimdi yeni sene itibariyle kıdem tazminatları söz konusu olacak. Yine kıdem tazminatları da asgari ücretin belirlenmesiyle beraber üst tavana artacak Gökhan Bey. Şu anda devletimiz işvereni korumak adına 20 bin lira ücret almış olsa dahi 15.371 TL üzerinden bu kıdem tazminatı hesaplattırıyor. Kişi 10 yıl çalışsa 153 bin lira alacak. Ama yeni senede tabii asgari ücretle beraber daha da artacak bu. İşverenlerimizin şöyle bir çağrısı var. Ya bize bir düşük faiz ya da faizsiz kredi verin. Biz bununla beraber ödeyelim. Ya da bu da bizim çağrımız olsun. EYT yasasına bir madde ekleyerek kıdem tazminatı ödenmesini taksite bağlanabilir. Çünkü bunu işçi ile işveren arasında bırakırsanız burada özel sektör bunu düzenleyemez. Bazı sorunlara yol açar. O yüzden bunu sorunlara yol açmaması adına bir taksitlendirme gidilmesi lazım. En güzeli de bunun bankalardan faizsiz ya da düşük faizli kredi verilmesi. Bununla beraber çalışanın tek seferde kıdem tazminatı alması ama işverenin taksitli bir şekilde ödemesi yoluna gidilebilir.
Peki. Bir diğer konu da stajyerlerle ilgili. Yanılıyorsam düzeltin lütfen. Kısa dönemli sigorta primi yatırılıyor değil mi? Uzun dönemli sigorta primiyle borçlanarak borçlanma hakkı tanınacak mı stajyerlere?
Düzenlemenin en başında bunu bekliyorduk aslında Gökhan Bey ama Vedat Bilgin açıklamasıyla stajyerlerin söz konusu olmadığını, bunun ayrı bir düzenleme olması gerektiğini söyledi. Biz böyle düşünmüyoruz. Kesinlikle tam da bu düzenlemenin konusu ve bu düzenleme de yapılmalı. Çünkü EYT çözümlenirken başka mağduriyetlerin önüne geçilmesi gerekiyor. Çünkü uzun bir süredir bekliyor insanlar. Burada stajyerler kısa dönem sigorta primi yatırıyor. Yani neydi? Yaş, iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık primleri yatırılıyor. Ama uzun dönem yani bizlerin çalışma ortamında yatırılan şu an sigorta primine emeklilik, maluluk, yaşlılık. Stajyerler diyor ki bize bunları borçlanma imkanı verin. Biz bunları borçlanalım. Gerekiyorsa da emekli olalım. Staj süremiz olacağı için dikkat alınacak emeklilik süremiz öne çekilsin. Biz de bu kapsamda emekli olalım diyor. Azımsanmayacak derecede milyonları ifade eden bir kişi sayısı var stajyerle alakalı. Bunun çözümlenmesini bekliyoruz. Çağrımız olsun.
Askerlik borçlanmasına değindiniz ama o süreyi geri çekiyor mu? Sayın Bakan'ın bu konuya ilişkin bir açıklaması vardı ama.
Bununla alakalı da biz mevzuat taraması da yaptık. Sayın Bakan da zaten bürokratlarla beraber muhtemelen mevzuat taraması yapmıştır ama bence bunun sorunun altında başka bir soru daha vardı. Ondan dolayı söylemiştir Sayın Bakan. Askerlik borçlanması geriye çekiyor Gökhan Bey. Yani kişi 2000 yılının Şubat ayında işe başladığını farz edelim. Ama daha önceki bir sürede askere giderse eğer bu 18 ay olduğunu farz edelim. Geriye çekiyor ve sigorta başlangıcı EYT kapsamına dahil olur. Belki de kanuni bir düzenleme yapılacak. Askerlik borçlanması bu kapsam çıkarılacaksa onu biz bilemiyoruz. Ama şu an itibariyle askerlik borçlanması geriye çekiyor. Bunların hiçbir şey geri çekmiyor. Kadın doğumlarının istisna olarak staj süresi alakalı geri çekme durumu var ama çok istisna. Onu bahsedip kafa karışıklığına mahal açmaya gerek yok.
Peki. Asgari ücrete geçelim. Asgari ücrette merakla beklenen bir konu. Geçtiğimiz yıl rekor düzeyde bir artış yapılmıştı. Bu yıl ne bekleniyor? Beklenti ne yönde ve hangi formüller üzerinde duruluyor?
Sabırsızlıkla bekliyor aslında vatandaşlarımız bununla alakalı. Hem asgari ücretler hem de asgari ücret üzerindeki maaş alanlar bunu bekliyor. Öncelikle asgari ücret tespitlerimizi, tahminlerimizi verelim. Daha sonra bir geçmişe dönmek gerekiyor. Çünkü %94'lük bir artış yapıldı. Burada 5500 TL üzerinde %40'lık bir artış olursa 7700 TL olur. %45 bir artış olursa 7975 TL olur. %50'lik bir artış olursa 8250 TL olur. Ama bununla alakalı Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çok önemli bir açıklama var. Aslında bu konunun deşifresi burada geçiyor. Biz ayakları yere basan bir düzenleme yapacağız dedi. Yine Sayın Vedat Bilgin söylemiş olduğu üzere enflasyon altında ezdirmeyeceğiz dedi. Enflasyonu baz alacağız dedi. Çünkü vatandaşımız enflasyon karşısında gerçekten tahribata uğradı. Bundan ne anlamamız gerekiyor Gökhan Bey? Şimdi geçen sene 2020 yılı sonu itibariyle 2825 TL'de asgari ücret. Bu asgari ücret %34'lük enflasyon oranı varken 16 puan daha fazla bir artışla %50'lik bir artış yapıldı. O dönemde işte İslam'da kaybolacaklar falan dendi. Ama buna alakalı herhangi bir kayıp olmadı. Daha da İslam arttı. Yine sene ortasına geldik. 4253 TL'di. Sene ortasında enflasyonda ciddi bir artış olduğu için devletimiz de bunun farkına vardı. Ara bir zam olarak zaten Sayın Cumhurbaşkanı ifadesi tam da bu. Bunun bir ara zam olduğunu, asıl zammın 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle yapılacağını söyledi. Sene ortasında enflasyon %42 iken %30'luk bir zam yapıldı. Yani Gökhan Bey, asgari ücretin 12 puanlık almadığı bir enflasyon oranı var. Şunu sorabilirsiniz. Asgari ücret enflasyon oranına göre mi belirleniyor? Hayır, belirlenmiyor. Memur ve emekliler enflasyon farkı kadar alıyor bu kanuni hakları ama asgari ücrette böyle bir belirleme yok. Ekranlarınıza vermiş olduğunuz üzere asgari ücret tespit komisyonu toplanıyor. İşçi tarafı var, işveren tarafı var. Pazarlık usulü belirleniyor. Devlet burada komiser, müdahil değil aslında. Bununla beraber Temmuz ayında almadığı 12 puanlık bir asgari ücret farkı var. Enflasyon farkı. Sene sonu itibariyle Merkez Bankası'nın beklenti anketlerine göre %65 sene sonu enflasyonu. Ama bizim tahminlerimize göre %70'lik bir enflasyon, en az enflasyon gelecekler için öngörüyoruz.
Yani 6 aylık enflasyona mı bakılıyor ara zam yapıldığı için?
Yıllık.
Son 6 aylık. Çünkü ilk 6 ayın enflasyonu %40 iken %30'luk yapıldı. 12 var orada var. İlk son 6 ayında enflasyon farkı şu anda %25 ila %30'lar seviyesinde olacağını öngörüyoruz. Bununla beraber toplamda en az %40'lık bir enflasyon farkı doğacaktır. Az önce bahsettik. %40 olursa 7700, 45 olursa 7975, %50 olursa 8250. Ama piyasada öyle rakamlar uçuşuyor ki 10 binler, 10.500'ler, 11 binler. Bunlar tam da enflasyona sebebiyet verecek rakamlar Gökhan Bey. Gönül ister ki, işverenler ister ki 10 bin lira versin. Zaten asgari ücret en düşük ücret düzeyidir.
Hı hı.
İşverenlerimiz pek tabii isterlerse daha fazla verebilirler.
Başka sorunları gündeme getirebilir diyorsunuz öyle rakamlar.
Kesinlikle. Ve ayrıca Gökhan Bey, işçilik maliyetlerinin yanında şimdi işverenler bu %30'luk asgari ücret zammı oluyor ama tedarikçisi, ham maddecisi yine aynı oranda zam yapıyor. Devletimiz de bunda denetliyor zaten ama daha fazla denetlemeli. Bu da kötü uygulamalara yol açıyor aslında maalesef.
Son olarak işverene getireceği yük yine konuşulan konular arasında geçtiğimiz yıl örneğin damga vergisi kaldırıldı, bazı düzenlemeler yapıldı. Bu yılda işverenle ilgili kısmı tekrar gözden geçirilebilir mi?
5500 TL üzerindeki vergiler kalkmıştı Gökhan Bey. Aynı şekilde damga vergisi kalkmıştı. Ama sigorta primleri daha devam ediyor. Yine yeni belirlenecek asgari ücret düzeyinde ben açlık sınır 7400'ler seviyesinde açıklandı. Bunun da üzerine çıkacak olay, çünkü bu da bir eleştiri konusuydu. 8.000 lira psikolojik sınır, ben en az 8.000 olacağını öngörüyorum. 8.000 ila 8.250 TL arasında olacaktır.
Peki.
Bununla beraber işverene belki sigorta priminde %5'lik bir indirim var. 7,5'luk bir indirim ya da %10'luk bir indirim yapılarak devlet bunu sübvanse edebilir ama devletimiz alacağından vazgeçiyor bununla alakalı tabii.
Peki. Peki Sayın Muhammet Bayram, çok teşekkürler yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Sağ olun.